Evet arkadaşlar, evet dostlar. Cümleten selam aleyküm. Bu fasulye orada, fasulye. Fasulye büyüdü vallahi. Öbürsü nerede öbürsü? Uzun adam nerede uzun? Evet arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Şimdi bakın arkadaşlar. beş saniye içinde bunlar beş saniye içinde yükselecekler bak şimdi. Bakın iyi seyredin. Bulut olacaklar, bulut. O kadar yüksekler ki birazdan seyredin yüksekliklerini. Bakın başladı yükselmeye. Maşallah la kuvvete illa billah. Allah'ım sen havada şahinden, yerde kediden bütün kuşların kuşlarını koru ya Rabbi, amin. Bakın bu erkek yakında sıka girer arkadaşlar. Sık taklaya girer. Şimdi o tarafa gittiler mi korkuyorum işte arkadaşlar. Şu taraf, şu, şu tarafa gittiler mi bu tarafa. Erkek başlamış ya taklayı sıklaştırmaya başladım. O sık taklaya girecek işte arkadaşlar. Şu erkek. Zaten giderken takla atıyor. Yakında sık taklaya girer. Bakın yine yükseliyorlar. Şimdi benim başım döndü. Vallahi başım döndü onlara bakmaktan. Onlarla dönmekten yani. Görüyor musunuz, erkek durmadan takla atıyor arkadaki. Bunlar da bizim çakamolar arkadaşlar. Bunlar da biliyorsunuz damızlıklarımız. Ha, Gökbey var içlerinde aç, açmayacağım şimdi Gökbey'i. Gökbey seni açmayacağım. Sen çünkü üçkağıtçılık yapıyorsun. Bunlara da bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bakın şimdi kuşlar nerede, bakın bakın bakın. Görüyor musunuz ne dedim? İki dakika sonra bunlar pul olacak arkadaşlar, pul. Yani bizim kuşlarda maşallah la kuvvete illa billah. Yani uçmuyorum yok arkadaşlar. Ben uçmam demiyorlar bizim kuşlar da. Benim korkum yani şey atmaca ve şahinden, çünkü yüksekte daha kolay oluyor arkadaşlar. İşte bunlar da hep yükseliyor. Görsünler uçuramıyor diyenlere gelsin işte ya. Bazı arkadaşlar öyle diyormuş.
Bakın neredeler? Videoda ben görüyorum çekerken. Şu anda ekranda. Siz de herhalde görürsünüz yani. Ya böyle uçtu mu sıkıntı yok. Bir de zaten bizim kuşlar sık takladan çabuk çıkıyor arkadaşlar. Yüksek uçan kuş her zaman çabuk çıkar şeyden, sık takladan. İki kere üç kere böyle sık taklaya girdi. İki üç kere yükseldim böyle. Onlar açılıveriyor arkadaşlar bizim kuşlar. Ya görün işte bakın. Fasulyeden atmıyoruz, anla, anlatmıyoruz yani. Adamlar atıyor ekrana, anlatıyor. Yok bu bundan, bu bundan. Yok uçak ismi koyuyorlar, yok füze ismi. Bakın görün arkadaşlar. Yani biz burada kuş söküyoruz. Çok kolay sökeriz de işte ben yirmi beş Mayıs'tan sonra kalp krizi geçirdim. Bunlar hep yattı arkadaşlar bu kuşlar. Allah'a şükür şimdi sağlığımız yerinde ama burada da aslında fazla uçurmak istemiyorum arkadaşlar. Yeni yerde uçuracağım için yavruları, yani burada söksek kuşu bile orada uçuramayız bu sefer. Çünkü orası çatı, burası yer. Bakın arkadaşlar işte biz yani uçuruyoruz yani uçuruyoruz da işte korku da dağları bekliyor ve korkuyoruz da yani. Bakın bakın burada da bir tane prensesi var. Bak prensese bakın bakın. Bakın görüyor musunuz? Ön perçem dişi o. Bakın kuşlar nerede arkadaşlar? Bulut bulut pul. Puldalar puldalar. Bakın tepemdeler. Korkum işte bu. Bak bak bak. Dur dur. Dur yoksa gideceksin öbür komşuya. Bunlar sivri kulağımı yiyorlar. Allah Allah. Ha kuşlar burada. Hadi kız.
Bak bu da çevireceğim diye uğraşır. Dişi bu. Ya altı dakika altı dakika bizim için fark etmez arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bunlar zaten iner hemen. Bunlar iner. Biri Efe. Yavru. Şimdi bakın arkadaşlar, bu limona bakın bakalım. İnecek mi oradan yere? Yere inebilecek mi limon? Kalkmazsa iyi. Hadi in lan aşağıya. <laughs> Yine gitti içeri. Evet. İşte böyle arkadaşlar, beş dakika beş dakika onları yükseltiriz bize. İşte uçurmama sebebimiz belli arkadaşlar. Ha, bunlar artık burada uçanlar yapacak bir şey yok. Yani o tarafta uçuramayız ama damızlı attık mı makaslayıveririz orada alışana kadar. Zaten şey yüksek, balkonun terasın duvarları yüksek yani, böyle yükseklik var arkadaşlar, bu kadar böyle. Oradan aşağıya düşme ihtimalleri sıfır. Yalnız kedi çok gideceğim yerde inşallah bakalım nasıl yapacağız.
Yavaş gençlik yavaş. Vallahi bir kalksa var ya limon gece karanlığa kadar inmiyor arkadaşlar. Zor indiriyoruz yani. Şuradaki büyük yer olmadı işte arkadaşlar. Çift büyük arsalı yedi yüz metre arsa vardı orada. Oraya anlaşamadık. Oraya anlaşmış olsaydık olsun. Burası çok güzel. Burası da denize çok yakın da. Ama e, kuşlar için iyi olacaktı orası. Yani açık alandı. Bir de yer olacaktı. Hani bahçede olacaktı. Güzel olacaktı da. Nasip. Şu kuşun da kanadı düşük, Allah Allah. Neden düşük onu da anlamıyorum. Bir yere mi çarptı kümeste? Bir şey mi oldu? Gel. Gel Efe. Gel. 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 <laughs> Efe mi o? Değil. Gel. Gel buraya. Efe değil o. Efe burada bir yerde. Yavru o da. Bu da yavruşmuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar nasıl bakar. Maşallah. La kuvvete illa billah. Bu gelen Efe galiba. Şu. Şu Efe şu. Efe. Efe. Vallahi arabadan yemle indirmek lazım aslında da. Dur bakalım nasıl yapacağız. Bugün yeter mi bilmiyorum şey. Arabada dört çuval var arkadaşlar. Bu iyice bitsin diye bakıyorum yemlik. Yemlik iyice bitsin diye bakıyorum. Çünkü neden? Kalmasın altında. Birden havalar ısınır deriz ama yine gerçi iki yüz kilo çabuk biter aslında da. Ne bileyim ben hep öyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu iyice bitiriyorum şunu. Şunu bakın iyice bit bittim. Bitmek üzere de. Yani bugünlük herhalde iki kümese yeter bu. Bugünlük de doldurayım da dibi kaldı bunu zaten. Bugün de doldururuz. <laughs> Bunları neden içeri koyuyorum arkadaşlar? Serçeler içinde unutur, unuttum yiyip hastalık taşımasınlar. Bilmem anlatabildim mi?
Şimdi dışarıda kalır unutursak şeyi, ne onun adı, yemlikleri, Allah korusun diyorum şey olur. Serçeler yer, hastalık getirir, ondan akşamları hem boşaltıyorum hem kapatıyorum şeye. Varilin içine. Çünkü ben korkarım arkadaşlar ya. Ben korkuyorum hastalıktan, Allah korusun. Çünkü çok kuş var arkadaşlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Bizim gibi çok kuş beslediğiniz zaman yani dikkat etmek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü Allah korusun birine bulaştı mı hepsi gider. Bir de fark etmezseniz tamamen gider. Bir tane kuş kalmaz kümeste vallahi. O yüzden her gün kümesinizi açtığınız zaman, sabah kalktığınız zaman, ha işe giderken olur, şey olur. Bir kümesinizi bir kontrol edin arkadaşlar. Hasta var mı? Pusan var mı? Neşesiz olan var mı? Gökbey yine yukarıda yuva kızdırıyor. Lan yavaş. <coughs> Yavaş kıracaksın bir tarafını, yavaş. Dikkat etmezseniz sonra bir bakmışsınız bir tane kuş kalmaz arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Ah senin baban yaşasaydı ne şovlar yapacaktı bucalı da. Şimdi bakın ben bunu buraya koyduğum andan itibaren onlar buraya koşturarak gelecek arkadaşlar. Bakın şimdi, bakın, bakın. Bakın baba mavi gördü geliyor. Diğerleri de gelecek. Yetmedi kardeş. Yok yetmez. Haydi.
Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.